Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün oje yapacağız. Yani bir tür oje yapacağız, evet. Ee, şuradaki gördüğünüz dergilerden sayfa kopartarak, yani küçük küçük şeyler kopartarak e, e, evet kesebilirsiniz.
Kesebilirsiniz.
Burada e, annem şu an kesiyor. E, şurada asetonlu suyumuz var. Burada da beyaz ojemiz ve e, şeffaf ojemiz var. Biz önceden böyle beyaz ojemizi sürmüştük.
Oje kuruduktan sonra da o kestiklerimizi asetonlu suya batırdık. Bir tane tırnağımı ben yaptım. İkinci tırnağımın üstüne de o kağıtlardan bir tanesini yaptım. Şimdi üçüncüsünü sizinle birlikte deneyeceğiz. Burada böyle değişik değişik yazılar var. Bir bunları deneyelim istiyoruz. Bunu asetonlu suya batırdık. İyice ıslanmasını sağladık. Ondan sonra alıyoruz, tırnağımıza yapıştırıyoruz ve iyice bastırıyoruz.
Ee, eğer çok bastırmazsanız çıkmayabilir.
Şimdi mesela o kururken ben diğerini çıkarmaya çalışayım. Bakalım çıkacak mı? Hop. İşte gördüğünüz gibi.
Şıp yazıyor üstünde.
Evet. Şimdi bu kurusun. Bu da çıkacak. Bakalım. İyice kurumasını sağlayalım. Kuruduktan sonra üstüne şeffaf ojemizi süreceğiz. Onu korumak için. Bakalım. Evet, bunu da deniyorum. Hop. Evet.
Yazı pek çıkmadı siyah olduğu için.
Sonra bunu alıyoruz. Üstünü güzelce bununla geçiyoruz.
Kuruduktan sonra daha güzel bir hale geliyor zaten.
Evet, her parmağınıza değişik değişik bunlar yapabilirsiniz. Çok güzel oldu bence.
Bence de özellikle şu şıp yazanı çok beğendim.
Şu. Evet. Ben de çok beğendim. Çok güzel oldu.
O zaman vedamızı edelim anne. Videomuzu beğenmeyi, yandaki tuşa basıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.